İlçe Başkan Yardımcımız Sayın Bakır Kama, Kadın Kolları Başkan Yardımcımız Sayın Emine Sayık.
Vermeyeceğiz. Bizi yıpratmaya çalışanlara cevabımızı bayrağımızı en yükseğe dikerek, ezanımızı en gür sedayla okuyarak.
AK Parti ailesi, hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum.
İlçe Danışma Meclisi toplantılarının formatı ve amacı ilçede o ay içerisinde yapılan çalışmalar hem teşkilat anlamında hem belediye anlamında yapılan çalışmaların teşkilat olarak değerlendirmesi amacıyla yapılan toplantılardır.
Yerel yönetimler olarak değinmemiz gereken önemli husus malumunuzdur şehirlerdir. Ülkemiz 1950'li yıllardan itibaren hızla kentleşme sonucunda kentlerde yaşayan nüfus oranına baktığımız zaman 1950 yılında %25 iken 1980 yılında bu %44'e ulaşmış durumda. Gerçekten biz yerel yöneticiler olarak her zaman için şehirleşme anlamında şehirlere önem vereceğiz, şehirleri hak ettiği yere getireceğiz ve insanların huzurlu, istikrarlı bir şekilde yaşamalarını sağlayacağız. Tabii bu sürece baktığımız zaman Türkiye kentleri büyümenin, sanayileşmenin ve ekonomik gelişmenin lokomotifi olmuş durumda. AK Parti hükümeti Şanlıurfa'da gerçekten gerek bakanımızın öncülüğünde gerekse değerli milletvekillerimizin takibiyle birlikte yapılması gereken her şeyi yapmış durumda. Karaköprü Şanlıurfa'nın en hızlı gelişen, değişen ilçesi. 132 binden 153 bin nüfusa yükseldi. 21 bin nüfus arttı. Ve gerçekten Karaköprü Güneydoğu'nun parlayan yıldızıdır. Değerli bakanımızın, milletvekillerimizin, hükümetimizin sayesinde ben Karaköprü'deki yatırımlar anlamında emeği geçmiş milletvekilimize, bakanımıza, başbakanımıza, il başkanımıza, büyükşehir belediye başkanımıza, teşkilatımıza sonsuz teşekkür ediyorum.
Ben Karaköprü'nün birlik ve beraberliğinden dolayı bir kere gerçekten teşkilat anlamında, çünkü Ahmet Başkanımıza bu iş düşüyor, bu görev onun. Bunu sağladığı için, çünkü yakinen de takip ediyoruz, bildiğimiz, yaşadığımız bir ilçe. Güzel bir şekilde gidiyor, uyumlu bir şekilde gidiyor. Yerel yönetimimiz de uyumlu bir şekilde gidiyor. Belediye meclis üyesi arkadaşlarımız da uyumlu bir şekilde gidiyor. Ben kendisini tebrik ediyorum, teşekkür ediyorum. İnşallah alınacak kararlar, yapılacak görüşmeler de hayırlara vesile olmasını diliyorum.
Gerçekten de gerek Büyükşehir Belediye'miz gerekse Karaköprü Belediye Başkanımız çok güzel faaliyetler yaptıklarını gördük. Hiç boşluk bırakmamışlar. Konularına hakimler, Urfa'ya hakimler ve şunu da ifade edeyim.
Biz bir ekibiz. Çok güzel bir uyum içerisindeyiz. Bu çalışmalar bir ekip çalışmasının sonucu ama bir belediye başkanı kendi alanında, diğeri kendi alanında en güzel çalışmalar yapıyorlar. Biz kendilerine teşekkür ediyoruz. Sağ olsunlar, var olsunlar.
Şunu gönül rahatlığıyla ifade ederim ki Karaköprü Türkiye'nin gelişen ak yüzü. Ak Belediyeci'nin büyük hizmetler yaptığı güzel bir ilçemiz. Eğer bu gelişme hızıyla devam ederse inanıyorum ki ilçelerimizin içerisinde ilk sıralara oturacağız. Zaten ilk sıralarda ama herhalde ipi göğüsleyecek ilçelerimizden biri.
İyi ki varsınız, iyi ki AK Parti var ve iyi ki Cumhurbaşkanımız var, iyi ki Başbakanımız var, iyi ki AK kadrolar var. AK kadrolar sayesinde hem Urfa'mız, hem ilçelerimiz, hem ülkemiz her geçen gün daha ileriye gidecektir. Allah'ın izniyle hiç kuşkumuz olmasın, bu devam edecektir.
Ben almışım abi. Saat 3.30'da pazar günü oradayım. Her pazar gel.